Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi çift taraflı ana kutularımızda ana üretmeye başladık. Allah'ın izniyle. Şimdilik biz bir tarafını kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu girişe, ön girişi, şu da arka girişi. Şimdi bu arımıza bir kontrol yapalım bakalım durumu ne olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Naylon kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi anası çıkmış mı? Yumurtaya başlamış mı? Hepsini bir kontrol hep beraber yapalım. Şöyle az bir şey duman verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu duvar çıtamız. Ay maşallah. Evet, duvar çıtamızdaki günlükleri görüyorsunuz. Anamız çıkmış, yumurtaya başlamış. Balını getirmiş arılarımız. Görüyorsunuz balı parlıyor. Maşallah. Evet. Duvardan bir sonraki çıtamız. Ay maşallah. Evet. Görüyorsunuz kapalı yavrusunu. Maşallah. Önlü arkalı kapalı yavrusunu atmış. Arkadaşlar bu arımız petek istiyor. Bir tane petek verebiliriz çünkü kapalısı güzel maşallah. Orta çıtamızı aldık. Evet, anarımız burada görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi dört yeni üretim anarımız maşallah. Bizim ırkımız arkadaşlar Belfax'la Anadolu arısı melezi. Maşallah. Sakin bir arı. Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah. Şöyle tekrar bakalım anarıya. Anarıyı görüyorsunuz. Evet maşallah. Çok güzel günlük yumurta atmış. Ve atmaya devam ediyor. Diğer çıtalarımıza bakalım. Evet. Maşallah çok güzel. Günlüğünü atmış. Mevcuta göre günlük atıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ana arılarımızı üretmeye başladık. Kendi ana arılarımızı. Bu seleksiyon çıtalı kovanlara güzel oluyor ana arılarımız. Şimdi elimle arıyı sıkıştırdım, bak hani sokmadı. Yani ırk sakin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sene nasip olsa bunlarla kışlatacağım. Tekrar video çekip bilgi paylaşımı yapacağım. Herkese hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Hoşçakalın.